Sonunda modern teknoloji kör bir adamın ilk kez güneşin doğuşunu görebileceği noktaya geldi. Dilsiz bir kişi konuşabilir, Alzheimer hastası geçmiş anılarını hatırlayabiliyor. Bu teknolojiye beyin bilgisayar arayüzü yani B C I adı veriliyor ve önümüzdeki birkaç yıl içinde gerçeğe dönüşecek. Tüm sevgili izleyicilere merhaba. Bilgi Kapısı kanalına hoş geldiniz. Bu videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin. Ünlü yaratıcı ve yenilikçi Elon Musk, Neuralink'i kurarak beyin bilgisayar arayüzleri dünyasına yeni bir kapı açtı. Şirket inanılmaz bir başarının eşiğinde beyin çipi implantını insanlarda test etmek. Neuralink, teknolojinin insan zihniyle bütünleştiği bir geleceğe doğru önemli bir adım olacak klinik deney için gönüllü arıyor. Bu videoda sizi B C I'nin büyüleyici dünyasına ve biyonik görme potansiyeline doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Neuralink'in iddialı hedefi görmeyi yeniden sağlamak ve körlüğü ortadan kaldırmaktır. Elon Musk net bir şekilde şunu söylüyor: İnsan deneylerinde temel amacımız görmeyi yeniden sağlamaktır. Bu uzak bir hayal değil, gerçeğe dönüştü. Neuralink, F D A'dan insanlar üzerinde deneme onayı olarak gücünün ve motivasyonunun zirvesine ulaştı. F D A'nın yeşil ışığı, şirketin minyatür bilgisayarlarını doğrudan insan beynine yerleştirmeyi planladığı iki bin yirmi dört yılına giden yolu açıyor. Bu insanlık tarihinde fiziksel sınırlamaların artık yaşamı deneyimlemeye engel olmayacağı bir dönemin başlangıcı olacak. Dikkat çekici olan ise bu hassas operasyonların otomatik cerrahi robotlar tarafından gerçekleştirilmesidir. Görüşünüzün göz kusurları veya sinir hasarıyla sınırlı olmadığını bir dünya hayal edin. Bu devrim niteliğindeki beyin bilgisayar arayüzleri teknolojinin yardımıyla yakında gerçeğe dönüşecek olan dünyadır. Işık retinanızda parlar ve ışığa duyarlı hücreleri aktive eder. Bu hücreler optik sinire elektrik sinyalleri gönderir. Optik sinir bu sinyalleri beyninize taşır. Beyniniz bu sinyalleri görüntülere dönüştürür ve siz görürsünüz. Peki bu muhteşem yol bozulursa ne olur? Katarakt ışığı engelleyebilir, glokom optik sinire zarar verebilir, Bu durumda görmemiz sorunlu hale gelir. Ama hikayenin şaşırtıcı kısmı burada başlıyor. Bilim insanları beyninde retinotropik harita adı verilen bir harita keşfettiler. Bu haritayı vizyonunuz için bir G P S sistemi olarak düşünün. Görme korteksinizdeki her küçük alan görme alanınızdaki belirli bir noktaya karşılık gelir. Yani sağ tarafta bir şey gördüğünüzde sol beyninizin belli bir kısmı aydınlanıyor. Harika değil mi? B C I'ların oyun değiştirici olarak devreye girdiği yer burasıdır. Bilim insanları beynin bu bölgelerini tam olarak uyararak görme deneyimini potansiyel olarak yeniden yaratabilirler. Bir kamera etrafınızdaki dünyayı kaydeder ve bir bilgisayar bilgiyi doğrudan beyninize gönderir. Neuralink milyarlarca dolarlık yatırım ve öncü araştırmalara bu dönüşümün ön sayfalarında yer alıyor. Karmaşık bir proje ama potansiyeli inanılmaz. Beyninizin nasıl organize edildiğini hiç merak ettiniz mi? Beynimiz olağanüstü bir şekilde organize edilmiştir. Öyle ki bir şey gördüğümüzde, örneğin görsel alanımızın sağ tarafında bir nokta gördüğümüzde, görsel korteksimizin sol tarafı aktive olur. Şimdi bir Neuralink beyin çipi yerleştiğinizi hayal edin. Bu elektrotlar görsel korteksinizin belirli bölümlerine dikkatlice yerleştirilir. Bu elektrotları özel desenlerle aktive ederek piksel görüntüleri gözünüz olmadan bile görebileceksiniz. M bir çipi başarıyla beyninize yerleştirildi. Bir sonraki adım nedir? Onu bir bilgisayarlı görme sistemine bağlarlar, dijital bir kamera görüntüleri yakalar ve bu görüntüler kablosuz olarak akıllı telefonunuza gönderilir. Akıllı telefon daha sonra video bilgilerini beyninizdeki M bir implantına kablosuz olarak gönderilen sinir sinyallerine dönüştürür. Son olarak M bir çipi bu elektrik sinyallerini elektrotlar aracılığıyla belirli düzenlerde doğrudan beyninize göndererek çevrenizi görebilmenizi sağlar. Ancak yine de Neuralink'in yeteneklerinin çarpıcı bir göstergesi. Neuralink ekibi N bir adı verilen beyin çiplerinin bin yirmi dört kanalından kayıt yapabildiğini duyurdu. Neuralink ekibi bir maymunda N bir çipinin kablosuz şarjına ilişkin bir video paylaştı. Gördüğünüz gibi ağaç dalına şarj cihazı takmışlar ve maymun bunun altına girdiğinde şarj cihazı N bir çipli pili akım üreterek şarj edecek. Bu nedenle küçük N bir çipiyle birleştirilmiş ince ve esnek kablolar Büyük miktarda verinin kablosuz olarak iletilmesine olanak tanırken diğerlerine tamamen görünmez kalır. Ancak Neuralink'in bir sonraki yeniliği onları diğerlerinden ayırıyor. Robot cerrah. Gösteri ve tanıtım töreninde Neuralink ekibi R bir isimli cerrahi robotunun canlı gösterimini gerçekleştirdi. Retinoptik harita ve beynindeki görsel bilginin organizasyonu hakkında konuştuğumuzu hatırlayın. Neuralink mühendislerinin etrafımızdaki dünyanın doğru görüntülerini yeniden oluşturabilmesi için elektrot uçlarının görsel korteksimizde tam olarak doğru yere yerleştirdiğinden emin olmaları gerekiyor. Bu çalışma milimetrenin çok küçük bir kısmında doğruluk gerektirir. Böylece nefes almanın neden olduğu hafif kafa hareketlerinde bile önemli kan damarlarından kaçınarak elektrot uçlarını hassas bir şekilde kavrayıp insan beynine yerleştirme yeteneğine sahip R bir robotunu icat ettiler. Burada R bir robotunu çalışırken görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu ilk yerleşim. Elbette Neuralink N bir çipini test etmeyi bile bitirmedi. Ancak şimdiden yeni nesil beyin implantlarının harika özelliklerinden bahsediyor. Peki ilk nesil implantlara sahip insanlara ne olacak? İmplant değişimini çoğu zaman zorlaştıran şey implant çevresinde kapsüllenme veya skar dokusu oluşmasıdır. N bir çipi implante ettikten sonra bir süre sonra etrafında fibröz bir kapsül oluşur. Neuralink mühendisleri yara dokusunun miktarına bağlı olarak implantı değiştirmek veya geliştirmek için beyne geri dönmenin kanlı ve travmatik bir operasyon olabileceğini fark etti. Neuralink ekibi gelecekte implant değiştirme sürecini kolaylaştırmak için çalışıyor. Ancak materyalin çevre dokusunu kesmedikleri için çeşitli zorluklarla karşı karşıya kalırlar. İlk zorluk bu saç inceliğindeki elektrotların uçlarını bükmeden veya kırmadan malzemenin etrafındaki sert dokuya nasıl yerleşmesidir. İkinci zorluk ise eğer materyali açmazlarsa beyni artık doğrudan görmemelidir. Dolayısıyla beyindeki kan damarlarından kaçınarak bu elektrotları hassas yere yerleştirmeye çalışmak oldukça zor bir iş hale geliyor. Beyni doğrudan görmedikleri için şu anda beyin damarlarını görselleştirmek için kan damarlarına parlak floresan boyalar enjekte etmek gibi farklı görüntüleme teknikleri üzerine deneyler yapıyorlar. Tüm bu gelişmelerin heyecan verici yanı Elon Musk ve Neuralink'in erişim alanlarını genişletmeyi ve beyin bilgisayar arayüzü teknolojisini her zamankinden daha fazla insana ulaştırmayı hedeflediklerini açıkça belirtmiş olmalarıdır. Bu teknoloji artık nöroloji fakültesi derslerinin veya tıbbi konferanslarının konusu olmayacak. Nöromühendislik adı verilen ve bildiğimiz insanlığı pekala değiştirebilecek yepyeni bir endüstrinin doğuşuna tanık oluyoruz. Kabul etmeye hazır olsak da olmasak da bu teknoloji geliyor ve muhtemelen düşündüğümüzden daha kısa sürede ana akım haline gelecektir.